Nietzsche ile birlikte. Sartre tabi dindar bir adam değil. Şöyle diyor Jean-Paul Sartre Ali Şeriati ile ilgili. Bir dine sahip değilim ama eğer birini seçmem gerekseydi bu Şeriati'ninki olurdu. O denli etkilenmiş. Louis Massignon'dan çok bahseder Ali Şeriati. Gerçekten bu göğsümde çarpan kalp onundur diyor Louis Massignon için. Kendisi e, bir şarkiyatçı Louis Massignon. Tabi İslam'ı şarkiyatçıların, Avrupalıların, Katoliklerin, Protestanların okuduğu gibi okumuyor. Biraz daha vicdan ve bilim eksenli okumaları var. Ali Şeriati doktorasını tamamladı Fransa'da. Sorbonne Üniversitesi'nden ayrıldı. Ayrıldıktan sonra önümde üç yol vardı diyor. Ya Avrupa'da kalıp İran rejimine muhalefet edecektim, ya komşu bir ülkeye sığınıp oradan devam edecektim çalışmalarıma veya İran'a dönecek, orada siyasi kültürel faaliyetlerime devam edecektim. Artık her riski göze alıp üçüncü yolu seçti. Türkiye'den, Doğu Beyazıt'tan İran'a giriş yaptı. Herhalde Bazırgan sınır kapısından. Tabii içeri girer girmez cellat lakaplı Savak ajanı Menuçer'le Kızılkale Zindanı işkencecisi Hüseyinzade onu bekliyorlardı kapıda. Hemen tabii yakaladılar, tutuklayıp götürdüler. Savak bundan sonra adım adım Ali Şeriati'nin peşinde, ensesinden hiç ayrılmıyor. Tahran'daki hemen götürüp Kızılkale Zindanı'na hapsettiler. Altı ay kaldı Ali Şeriati. Hapisten çıktıktan sonra Ziraat Meslek Lisesi'nde derslere öğretmenliğe başladı. Bir imtihan açtılar. Açılan imtihanı kazandı. İçinde Cevat Bahoner, Hüseyin Beheşti gibi üstadların olduğu bir kurulda, ders kitaplarını hazırlayan bir kurulda, bir komisyonda görev aldı Ali Şeriati. Bu arada üniversite bir hoca arıyor. Meşhed Üniversitesi, Ali Şeriati'nin mezun olduğu üniversite bir hoca arıyor. Ali Şeriati de başvuruyor ve kazanıyor imtihanı. Meşhed Üniversitesi'ne hoca olarak atanıyor. Üniversitede de çok farklı bir kişilik, farklı bir hoca. Derslere geç giriyor. Geç çıkıyor. Bazen dersleri gece yarılarına kadar devam ediyor. Kantinde devam ediyor dersler. Sınıfta sigara içiyor. Hiç yoklama almıyor. Yönetim defaatle uyarmasına rağmen benim anlattıklarım kitaplarda yok diyorlar. O yüzden devamsızlık da yapılmıyor gerçekten. İlgisiz alakasız bir sürü bölümden yüzlerce öğrenci sınıfa doluşuyorlar. Çoğu ayakta. Ali Şeriati dinlemek için ve not alan, sesini bir şekilde kaydeden bazı öğrenciler onu dışarıda dökümünü yapıp teksir edip dağıtıyorlar. Şeriat'ın düşünceleri bu şekilde gelişiyor. <clears throat> bin dokuz yüz altmış üç yılında İran'da Hüseyniye İrşad ismi, isminde bir kurum açıldı. Muhammed Humayun önderliğinde bir grup din adamı, Molla, Hüseyniye İrşad isminde bir kurum kurdular. Bir çadırda başladı faaliyetleri Hüseyniye İrşad'ın. Bizim çadıra benzer bir çadırda başladı Hüseyniye İrşad faaliyetlerine. Dini eğitim verecekti. Aynı zamanda bazı merasimler de yürütüyordu. Mesela Aşura günlerinin önemli merasimlerinin organizatörüydü Hüseyniye İrşad. Binaya da başladılar ama inşaat beş sene sürdü. beş sene boyunca çadırda e, faaliyetlerini yürütmek zorunda kaldılar. Dini ve ilmi e, konularda araştırma yapan, insanları aydınlatan, irşad eden bir kurum. Kurumun başında Ayetullah Mutahhari var. Murtaza Mutahhari kurumun başına geçtikten sonra Ali Şeriati'nin babasını davet ediyor. E, Muhammed Taki Şeriati'yi. Daha sonra da Ali Şeriati'yi davet ediyor. Hüseyniye İrşad'da insanları irşad etsin diye, ders okutsun, konferanslar düzenlesin diye. Ali Şeriati geldikten sonra Hüseyniye İrşad'da bir takım huzursuzluklar başladı. Çünkü Ali Şeriati e, irşad formatına çok uygun değildi. Hem biçimsel olarak hem tarz itibariyle, söylem itibariyle e, klasik bir mollayı andırmıyordu. Sarıklı, cübbeli, sakallı bir insan değildi. Sürekli şöyle bir emziği var, fotoğraflarında görmüşsünüzdür. Sigara içiyor sürekli, emziğini de bırakmıyor hiç ağzından. Bir takım huzursuzluklar başladı. Ee, Ali Şeriati ben Hüseyniye İrşad'ı bir vaazhaneden kurtarıp bir üniversiteye dönüştürmek istiyorum diyor. Ben göğsüme dö- göğsümü dövüp göğsüme vurup merasimler yapamam. Bir üniversiteye dönüştürmek istiyorum diyor. Yeni bir boyut kazandırmaya çalışıyor. Mesela komisyonlar kuruyor. Şiir, resim, tiyatro, sanat alanında komisyonlar kuruyor. Tiyatro faaliyetleri yaptırıyor ki bu alışılmış bir şey değil Hüseyniye İrşad'da. Çok da etkili olur aslına bakarsanız. iki bin kişi kapasiteli Hüseyniye İrşad bundan sonra altı bin kişiyle çalışmaya başlıyor e, derslerine. Şeriati geldikten sonra e, Üstad Mutahhari ayrıldı Hüseyniye İrşad'dan. Seyyid Hüseyin Nasr'la birlikte ayrıldılar Hüseyniye İrşad'dan. Gerekçe olarak da Ali Şeriati'nin kurumu politize ettiğini söylediler. Daha sonra e, Hüseyniye İrşad'daki mollalar oy çokluğuyla bir karar alıp Ali Şeriati'yi İrşad'dan uzaklaştırmaya karar verdiler. Daha sonra geri çağırdılar ama o bir mektup yazıp reddetti. Bir daha oraya gitmeyeceğini söyledi. <clears throat> Şeriati e, irşatta bulunan bazı mollaların da tabii tepkisini çekmişti. Bu yüzden Şeriati'ye yönelik çok sert eleştirilerde bulundular. Sırf Şeriati'den dolayı Hüseyniye İrşad'a Yezidiye İzlal diyenler oldu. Kafiristan diyenler oldu. Sonunda İrşad Şah'ın emriyle kapatıldı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında. Bundan sonra Ali Şeriati köşe bucak saklanmaya başladı. Onu ele geçirmek için babasını tutukladılar. Kendisi akrabalarının evinde saklanıyor. Bunu alışkanlık haline getirmiş. Bir kitap okuyacağı zaman eşine haber vermeden gidip bir akrabasının evinde beş gün on gün saklanıp kitap okuyor. Çok önemli bir misafiri geldiği zaman kızlarına diyor tuvalete girip saklanıyor, babam evde yok deyin diye. Ee, misafirperver bir insan ama Ali Şeriati işte esti mi vallahi misafir de tanımıyor. Babasını tutukladılar, işkence ettiler Kızılkale zindanında. Ee, Şah Ali Şeriati bir şekilde toplumun nazarında düşürmek için değerini, onun bazı makalelerini Şah'ın resmi yayın organı olan bir gazetede yayınlıyor. Keyhan gazetesinde güya Şeriati bizimle işbirliği yapıyor görüntüsü oluşturacak. Fakat Şeriati okurları buna inanmıyorlar. Bunun bir oyun olduğunu anlıyorlar. Ali Mezinani ismiyle bir sahte pasaport çıkardı. Ali Şeriati İngiltere'ye sığındı, İngiltere'ye kaçtı. Eşi Puran Hanım'ın dayısının oğlunun evinde iken on dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında şehit oldu Ali Şeriati Southampton kentinde İngiltere'nin. Sabah uyandığı zaman ev sahipleri kapının eşiğinde boylu boyunca uzanmış gördüler Ali Şeriati'yi. Burnu aşırı şekilde morarmış bir vaziyette ölü bulundu. Otopsi yapmadılar. Ee, şahlık resmi açıklama yapıp üzüntülerini dile getirdi tırnak içinde. Bu güçlü sosyoloğun beynin, bu güçlü hatibin, entelektüelin ölümünden dolayı duyduğu derin üzüntüyü ifade etti Şah rejimi. Ali Şeriati'nin Savak ajanları tarafından şehit edildiği düşüncesi hakimdir. Fakat bu ispatlanmış bir şey değildir. Bununla ilgili herhangi bir tespit yok. Yaygın kanaat bu yönde. Mutfağın penceresi ardına kadar açık. Öyle bir e, varsayımda bulunuyor Şeriati sevenleri, hayranları. Vücudunda çok bir darp izi yok. Kalp krizi olarak tespit ediliyor ölüm sebebi. E, eşi bununla ilgili açıklamalar yapmıştı. Ali Şeriati kesinlikle hasta, rahatsız bir insan değildi. Hiçbir zaman kalp sıkıntısı, kalp ağrısı çekmedi. Sağlık karnesinin bir tek sayfasında yazı vardı. O da göz için doktora gitmiş. Doktor ona bir gözlük yazmıştı. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yoktu Ali Şeriati'nin. Savak ajanları tarafından şehit edildiği varsayılır.
Tabi İran'a getirmek istiyorlar cenazesini. Ee, Savak ısrarla istiyor, Şah rejimi ısrarla istiyor. Vermiyorlar. Oğluna telefon açıyorlar. Oğlu e, bir şekilde devreye girip babasının cenazesini Suriye'ye naklettiriyor. Hazreti Zeynep türbesinin yanına Şam'da meftundur Ali Şeriati. Allah rahmet eylesin. Ali Şeriati kimdir? Bütün bunların dışında nasıl tanımlanabilir Ali Şeriati? Kendinden emin bir edayla, müstehzi gülüşüyle sizi rahatsız etmeye geldim diyen kayekli bu çocuk kimdir? Bu esmer adam kimdir? Nasıl tanımlanabilir? Kendi dilinden Ali Şeriati. Üç tane Ali Şeriati portresi çizelim. Kendisi kendisini nasıl tanımlıyor? Düşmanları onun hakkında, muhalifleri ne diyor ve sevenleri ne diyorlar? Diyor ki Şeriati kendisiyle ilgili, gençliğim kitap okuma ve cihat etmek gibi iki amaçla, iki ilgiyle geçti. Asla neşeye ve zevk için vakit geçirmeye alışmadım, alıştırmadım kendimi. Yine şöyle tanımlıyor kendini, güçlü bir düşünür, iyi bir hatip ama hayat yolunda felçli ve bastonsuz yürüyen bir hasta. Aynı zamanda güvenilecek ama sürekli dalgalı bir gerçeklik. Yıllar sonra gençliğini değerlendirirken de şöyle diyecektir. Onca yıldan geriye bir yenilgi tadından başka bir şey kalmadı. Gençliğinde babasının elbiselerini giyecek kadar kendini yaşlı duyumsayan bir kişilik Ali Şeriati, elbiseyi alma imkanı varken babasının kıyafetlerini giyiyor. Biraz da melankolik bir kişilik. Çok bildiğiniz bir fotoğrafı vardır. Kapının önünde şöyle oturmuştur. E, ellerini dizlerine bağlamış kapının önünde böyle düşünceli, saçları dağınık, e, melankolik, kafası karışık, süresi, sürekli acelesi olan, bir yerlere yetişmeye çalışan, kafası kazan gibi kaynayan bir adam. Hayatım boyunca kitabı sevgiliden, tartışmayı nameden, derdi lezzetten, isyanı rahatlıktan, acıyı tatlılıktan üstün gördüm diyor Ali Şeriati. Ve beş benliğim var diyor benim. Birincisi Mekke'ye yüzünü dönmüş dindar mümin benlik. İkincisi imanı olmayan rasyonel Descartes'çi benlik. Üçüncüsü genç popüler bir yazarın, hatibin benliği ki bu benlikten nefret ediyorum diyor. Dördüncüsü ezilmişlerin intikamını almaya yeminli yiğit bir kahramanın benliği. Beşincisi uzun süredir peşinde olduğum, beklediğim ve aradığım hakiki irfani benlik. İrfan benliği. Bu şekilde kendini tanımlıyor.
Muhalifleri ne diyorlar Ali Şeriati için? Onu sevenler kadar sevmeyenler de var. Ee, gerçek inançları İslam örtüsü arasında gizleyen bir Marksist olarak tanımlayanlar var onu. Şaşkın ve yolunu şaşırmış bir aydın. Diyalektik materyalizmin tarih felsefesini dine uyarlamaya çalışan bir sentezci. Ehl-i Beyt ekolünün propagandisti. Kutsalları az, öfkeli faz, öfkesi fazla bir muhalif. Anarşist bir özgürlükçü. İranlılar onun için Sünni diyorlar, Türkiye'liler onun için Şii diyorlar. Batı ile Doğu arasında sıkışmış kayıp bir ruh diye tanımlayanlar var. Ne Şii ne Sünni, her iki tarafın da kafasını karıştıran sahte peygamber. İslam'a felsefeyi sokarak mücedditlik yapma iddiasında olan bir gayretkeş, Savak ajanı. Batılılardan bazıları onu fundamentalist, dinci, gerici olarak tanımlarken, Doğulular onu modernist diye tanımlıyor. Yalancı diyenler var, mürtet diyenler var, Fareli köyün kavalcısı diyenler var. İslam hukukundan habersiz bir cahil olarak tanımlayanlar var. Marksist olduğunu söyleyenler var. Rus marka bir arabası var Moskoviç isminde. Eski külüstür bir araba. Bakın diyor bazıları işte, bak Ali Şeriati Marksisttir diyorduk, inanmıyordunuz. Bak Rus marka arabası var diye tanımlayanlar da var onu. Onu sevenler de elbette Ali Şeriati için bir şeyler dediler. Bazıları diyor ki Müslüman olmasaydı dünyanın en iyi sosyologları listesinde ilk sıraları işgal edecekti Ali Şeriati. Doktor Rıza Reis Tusi onun için o gizli bir kültür gerillasıydı diyor. Aleykümselam.
Ali Şeriati'nin varisi geldi işte.
He?
Ali Şeriati'nin varisi geldi.
Varisi geç geldiği için.
Epey geç geldi.
<laughs>
<laughs> Bunlar geç giderdi.
Mir Hüseyin Musevi diyor ki o samimi bir kuldu ve inkılapçı gençliğin cesur öğretmeniydi. Cemil Meriç diyor ki ben İslam'la daha önce tanışsaydım Türkiye'nin Ali Şeriatisi olurdu. Ayetullah Talegani, İran devriminin ideologlarından. Kürt müdür hocam? Şeriati e, yeni bir mektep oluşturdu ve gençleri devrimci harekete kazandırdı diyor Ayetullah Talegani. Hüseyin Beheşti onun için şeriatın çalışmaları devrimin taşıyıcısı genç neslin yetişmesinde önemli katkılar sağladı diyor. İmam Hümeyni ne diyor şeriatı için? Direkt bir temasları yok Ali Şeriati ile e, onların e, onunla ilgili serdettiği görüşleri var. Diyor ki Ayetullah Hümeyni, görüşleri ulema arasında ihtilaflara yol açtı ancak gençlerin İslam'a kazandırılmasında çok büyük katkıları oldu. Bazıları onu İran devriminin Voltaire'i olarak tanımlıyor. Fransız devriminin biliyorsunuz meşhur kalemşörlerinden biri.